Merhaba İngilizce konuşanlar, süper hızlı İngilizce konuşma refleksi geliştirme yönteminden evet bahsediyor olacağım. Arkadaşlar bu öykü şöyle bir öykü. Haftada iki gün çalıştım, üç saat çalıştım. Değil mesele. Her gün çalıştım, on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat çalıştım. Mesele bu arkadaşlar. Her gün yaptığınız işte başarı elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla haftada iki gün çalıştım ama üçer saat çalıştım. Arkadaşlar evet geliştirir mi? Geliştirir. Ama her gün yaptığınız işte bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi gün var diyelim. Bir de burada iki gün var diyelim. Tamam mı? Burada birleşik etkinin gücü oluyor. Sürekli sık tekrar yaptığınız için günden güne her gün yaptığın için hem bu bir alışkanlık oluyor hem kalıcı oluyor. Bak çünkü şurada şunu keşfediyoruz. İki, diyelim ki iki gün yapmış, tamam. İki gün yapan kişi de üçüncü gün veya dördüncü gün geldiğinde aa unuttum ya onu falan oluyor. Sürekli böyle bir şey e, konuşmaya başlıyoruz mesela. E, ha neydi ya falan. Niye böyle oluyoruz arkadaşlar? Niye hemen unutuyoruz ki? Daha iki gün önce yok. Günlük gitmedik çünkü. Haftada iki gün gittiniz, üçer saat gittiniz. Okey, çok çalıştınız belki ama her gün gittiğiniz öyküde alacağınız sonucu alamadınız. Arkadaşlar disiplin başarı getiriyor. Disiplin. Sistem başarı getiriyor. Disiplin başarı getiriyor. Dolayısıyla İngilizce konuşmak istiyorum. Konuşma refleksimi geliştirmek istiyorum. Sınav kazanmak istiyorum. Ee, veya başka bir beceri elde etmek istiyorum. Bir alışkanlık oluşturmak istiyorum. Hiç fark etmez. Onu bir gün, iki gün yapıyor olmanız yeterli değil. Onu bir alışkanlık haline getiriyor olmalısınız. Her gün yaptığınız öyküde sonuç alırsınız. İki gün yaptığınız öyküde değil. Tamam. Her gün yaptığınız öykünün uygulaması size sonuç verir. Beceri geliştirmekten bahsediyorum bu arada. Tamam mı? Yani ben iki gün gittim bir eğitime hiç gelişmedim. Değil zaten. Yani yedi gün siz eğer egzersiz yapıyor, her gün praktisinizi yapıyor, verilen görevlere uyuyorsanız zaten başarılı olacaksınız. Tamam? E bir de bunu otuz gün yaptığınızı düşünün. Arkadaşlar burada bakın yedi günde şöyle bir katlama, katlama sistemiyle gidiyor. Yani bugün sıfırı bir yaptın, biri iki yaptın. Burada dört oluyor. Burada sekiz oluyor. Burada on altı oluyor. Sürekli katlanarak gidiyor. Şimdi otuz günün sonunda düşün kendinize. Dolayısıyla doksan kat daha hızlı ne yapıyor olacağım? O konuda hangi konu olursa olsun o gelişmiş olacağım, geliştiriyor olacağım. Şimdi e peki ben sıfırım. Arkadaşlar sıfır olmanız önemli değil. Eğer disiplininiz varsa, sisteminiz varsa, programınız varsa yine başarılı olacaksınız. Yani ne kadar sık tekrar ediyorsan, günlük ilerliyorsan başarı elde ediyor olacaksınız. En çok gördüğüm şeylerden bir tanesi. Unutuyorum, yapamıyorum, kalıcılaşmıyor. Hemen unutuyorum. Ne kadar nankör değil. Dil nankör değil ki.
Biz onu kullanmıyoruz. Dil orada duruyor. Dolayısıyla siz onu kullandığınız zaman dil size karşılığını veriyor. Spor size karşılığını veriyor. Egzersize gitmiyorum. İyi bir vücut bekliyorum. Haftada iki gün gidiyorum. Bir gün gidiyorum. Arkadaşlar, gerçekçi olalım. Tamam. Hem beslenmemize dikkat edeceğiz günlük. Hem egzersizimize dikkat edeceğiz. Hem sporumuza dikkat edeceğiz. Hem uykumuza dikkat edeceğiz. Uykumu vermiyorum. Uykumdan uykumu vermiyorum. Beslenmemi düzgün yapmıyorum. Uykum düzenim doğru düzgün değil. E, alışkanlıklarım kötü ama çok iyi bir e, vücut bekliyorum, fizik bekliyorum. Mümkün değil. Dolayısıyla realite. Tamam, gerçekçi olalım. Burada yapmamız gereken öykü de şu. İngilizce konuşma refleksimi geliştiriyorum. Okey. Speaking istiyorum. Okey. Günlük egzersizleri yapacak mıyız? Günlük görevlere uyacak mıyız? Günlük speaking yapacak mıyız? Evet, evet, evet. Okey. Evetse gelişeceksiniz. İstemeseniz de gelişeceksiniz. Niye? Her gün yaptığın speaking'de illaki kademe atlıyorsun. İstemesen de kademe atlıyorsun. Ha, ama şu soruyu anlarım. Hocam bir comfort zone'a girdim. Ee, hep aynılaştım gibi hissediyorum. Okey. Ya subject yani konuları farklılaştırıp ya e, biraz daha zorlayıp, tamam mı? E, mutlaka biriyle çalışmanız gerekiyor veya tek başınıza çalışıyor olsanız da şöyle yapmanız lazım. Diyelim ki birinci adım basit. İkinci adım bir tık zor olmalı. Artı bir. Üçüncü adım bir tık daha zor olmalı. Artı bir, artı bir, artı bir ilerletiyor olmanız, zorlaştırıyor olmanız gerekiyor öyküyü, tamam mı? Ama en basitten başlayarak, zordan başlayarak değil. En basite çok iyi konsantre, step by step ilerledikçe zaten gelişiyor olacaksınız. Dolayısıyla iki gün hocam speaking yaptım yeter mi? Arkadaşlar, egzersiz, görev yapıyorsanız yedi gün boyunca bu işte gelişirsiniz. Bu iş böyle. Günlük kendinizi buna maruz bırakacaksınız. Vereceksiniz. O zaman sonuç alıyorsunuz. Bugüne kadar başarılı olanlar böyle yaptı açıkçası. Egzersizlerini yaptılar, görevlerini yaptılar, disipline uydular, programa uydular. Günlük olarak tekrarlarını yaptılar, egzersizlerini ve derse geldiklerinde speakingleri daha fluent, daha akıcı, step by step her gün daha da kendilerini ne yaptılar arkadaşlar? Geliştiriyor oldular. Bununla ilgili bir soru işareti nedir? Şudur. Çok unutuyorum. Bir, değil mi? Bir de iki gün geliyorum ya, iki gün yapıyorum ya. Çok unutuyorsan aralık sürekli tekrar yok. Ee, gün day by day gitmiyorsunuz ya. Ya da e hocam iki gün çalışıyorum ya ama yedi gün, diğer kalan beş gün. Diğer kalan beş gün zaten biz gün içerisinde sürekli Türkçe konuşuyoruz. Sürekli Türkçe bir maruziyetimiz var. Ee, sürekli Türkçenin içerisindeyiz. E bir de iki gün geliyorum, beş gün yokum veya egzersizim yok veya ödevim, görevim, programım yok. E dolayısıyla arkadaşlar oradan bir sonuç e, zor. Zaman uzar yani süreç çok uzar, tamam? Öyle düşüneceğiz. Bilginiz olsun. Bu öğrenme yöntemi size e, çok şey kazandıracak. Bilginiz olsun. Bu konuyla ilgili bir e, perspektif açmak istedim. Çok teşekkür ediyorum bu videoyu da izlediğiniz için. Umarım sizin için faydalı olur. Mutlaka yorumlara e, Yorumunuzu yazın, sorularınız varsa yazın. Ben elimden geldiği kadar ne yapmaya çalışıyorum? Bakmaya, cevap vermeye çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Görüşmek üzere.